Evet, Resident Evil Village. Play the Castle demo. Okey. Standart abi. Hardcore bizi aşar. otuz dakikayla limitli. Ne ıkınıyorsun lan? Ha, demoda şeyi oynuyorduk. Hizmetliyi oynuyorduk. Bu farklı. Burada başlamıyordu zaten. Yalnız abi şu an dört K'da görüntüler gayet çok iyi duruyor. Aşırı iyi duruyor. Farklı farklı. Sen ilk demosunu oynamamışsın. İlk demosunda hizmetliyi oynuyorduk. Yer altından başlıyorduk. Zindandan başlıyorduk. Bunun içinde genelde bir şey olur. Onun içinde genelde bir şey olur. Nereden bakıyorduk lan? Ha. Examine edeceksin abi bunu. Var mı bir şey? Yok. E niye bunu aldık şimdi? Bu oyun alınır ya. iki yüz seksen lira ama bilgisayarda. Bizim bilgisayarlarda da var ya, müthiş açar ha bu. Şu an PlayStation beşte de çok iyi duruyor. Normalde bilgisayarda alırım ben, tercih ederim ama çok pahalı, yine bilgisayarda <laughs> alacağım. Alırsam. Bir dakika. Bir gitme abi. Bu ayağı nasıl, niye kalkmıyor? Arkaya dönüyor mu? Yok. Ayağı niye kalkmıyor oğlum? <laughs> Satıyorsa. Abi beş yüz lira da verilmez ya. Bilgisayardan alırsam alırım. Bunda bir de yani beş yüz lira bir oyuna verilmez. Çok pahalı. PlayStation'a özel portla uğraştıkları için maalesef PlayStation daha pahalı oluyor PlayStation oyunları. Hiç değilse Steam'de bir tık daha ucuz. Heh, analog klikle kalkıyormuş. Eyvallah abi. Onu da sanırım çıkarıyorduk. Bunu da çıkarıyorduk. Başka bir şey var mı? Ha, Merchant var değil mi? Bununla da Chem Fluid. Chem Fluid Medical mıydı? Medical bir şey miydi? O ne lan? Birisi bir şey döktü.
Tamam, bu mermi yapıyoruz. Şimdi biz buradan geldik değil mi? Ben karıştırdım. Bu ne abi? Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Görüntü kalitesi iyi mi abi şu an?
Where have they taken Rose?
Rose'u nereye aldılar? Nereye götürdüler? <sighs> Mask, mask the angel's blinded gaze. Only will save, will you be saved? Ne diyorsun abi? Vallahi kaç F P S çalışır bilmiyorum ki. Hiç e, açıklama yaptılar mı acaba? Bir fark olacak mı? Aa, bu işte Merchant.
Oh, we meet again.
Duke, why are you here?
Tipe gel.
Where there's coin to be made. <clears throat> And have you found your daughter?
Kızını buldun mu?
No.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not?
Hmm, buradaysa diyor kalenin lady'si onu şeyde tutuyordur
Dimitrescu?
The very same.
diyor.
Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, care to make a purchase?
Ablamız da Lady Dimitri, Dimitrescu üç metreye yakın. <laughs> Find Dimitrescu Chambers.
Ah, yes, yes.
Burada mı satıyoruz?
I've procured some new items for you, Mister Winters.
Upgrade sell items. Burada mı satıyor? Oo, üç bin beş yüz. Mis. Tam nasıl satıyoruz bunu? Sat. Ha.
Your coin.
Handgun ammo'yla neyi şeyi satmam babacım. Onu bir geç de. Bu first aid'miş. Doğru. Bir dakika. Ne satıyordun ona bir baksaydım.
Do let me know if you find anything else of value. Ah, yes, yes.
Oh, mis gibi ha.
Tamam geç geç.
Thank you for your
Sen bir şunu eline al da.
patronage.
Oyun çok iyi durmuyor mu ya? <clears throat> Bayağı iyi duruyor oyun. Diğer taraftan kilitli. Oyunda dört tane boss olacakmış sanırım. Şeyde çıktı. I G N'de mi GameSpot'ta mı bir yerde çıktı. dört tane farklı mekan olacakmış. üç kız kardeş. Ne yazıyordu? Bella, Cassandra, Daniela. Yerim sizi. Bu kadar mermi verdiğine göre. Sonumuz hayrola. Ama orada şey var. Onu alayım ben canım. Bura niye açılmıyor bu? Yukarı mı çıkacaktık arkadan? Burayı ilk, ilk demoda bu, bu bölüm vardı. Şurası mutfaktı. Penceresi açıktı. Sen yanlış hatırlamıyorsam burası mıydı? Şurası mıydı? Şu kırılıyor mu?
Hmm, burası açık değildi. Aşağı iniliyor. Oğlum biz buraya gelmedik mi lan? Ben mi? Allah Allah. Bura bizim geldiğimiz yere çıkıyor. Buradan geldik, tamam. Buraya şey takıyorduk. Pardon, buraya girmiştik. Diğer odadan birisine. Bir oda vardı. Oraya göz mü takıyorduk? Bir şey takıyorduk. Gran Turismo gelecek de ne zaman gelecek? Belli değil. Abi ister misin? Sanguis Virginis. Güzel şaraptır ha. Ne haber lan? Şimdi orası kilitli. Burası şarap şey odası. <laughs> Oo. Afiyet olsun. Tamam, bura geldi.
Tadımın, kanımızın tadına baktı.
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
Hoşt, hoşt.
Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
Hoşt.
Taken alive, dead, which would you prefer?
Bırak bizi ya, sal bizi ya.
Mother said stale, but I think you're delicious.
Başlayacağım anana şimdi. Lan. Oradan salmıyor.
Don't move now.
Ciddi mi söylüyorsun?
<laughs> You will look wonderful mounted in our hall.
Allah aşkına. Gerilim müziğini verme. Allah'ını sever. Tamam, burası ilk demodaki yere düştük sanırım. Sen buraya inmedin mi aşağıya? Ay. Şuradan geçeceğiz aynen. Aha. Dimitrescu. Bak kapıdan eğilerek geçiyor. Allah şans eseri girdim bir yere ama. Bence süre bitmiştir. otuz dakikalık limiti var. Bakayım. Bir yerde yazıyordu limit. Mikrofon geliyor. Mikrofondan göremiyorum. Bunlar fıçı fıçı. Kan işte bunlar ya. Şarap değil bu. Bunları kaçırmayacaksın abi. Resident Evil oyunlarında Yao Ming'den <laughs> iki doksan mı ne? Açıkladılar. Topukluyla beraber iki doksan mı neymiş? Görselliğe bak be. E burası açıktı normalde. Şunu mu çekeceğiz?
Kardeşim nasıl çıkacağız buradan? Bir şey mi var burası? Aha. Işığa güven mi? Şöyle yapacağız o zaman. Güveneyim. Ha tamam. Okey. Bunun hiçbir şey gözükmüyor ya. Ha? Anam burayı hatırladım ya. Yeah. Öbür iki tane var işte. İçeride de flash, flashlight'ı yakıyor. Biraz e, delay geliyor ondan herhalde. Geç şey yapıyorum. Görüyorum mesajı. Millete işkence etmişler. Kim geldi lan? Yok. Tamam, bunu okumuştuk ilk demoda. Bu ne abi? Ne yapmışlar burada ya? Milletin kanını mı <laughs> emdiniz burada? Ne yaptınız? Öst. Ayu.
O ses ne abi? Bir ses duyuyorum ama. Vallahi süper olur o şeyde ya. Monitörde. Tövbe ya Rabbi. Gel buraya gel. Gel sen. Birden çok ses geldi. Bir tırsmadım değil. Sağ sol yapma lan. Allah'ıma kaçarım ha. Yeter lan. Host. Kapat kapıyı, gelme. Heh. Gerildim. Bir gerildim ufaktan. Çok mermi harcadık ya. Var mı bir şeyler? Mermi verin mermi. Mermi ver abicim. Ah. Kim o? Bir şey mi geldi? Lan! Karşımdaymış. Gir şuraya abi, gir. Bu niye girmiyor buraya? Buradan değil mi o?
Yusuf Yusuf. <laughs> Lan bir salın be kardeşim. Ya L bir guard yapsan ne? Elinle guard. Öl be, öl be. Öl, öl lan. Siccin filmi. <laughs> Hakikaten ha. Kardeşim ben şuradan ufak ufak çıksam artık. Vallahi moralim düzeldi şu işi görünce. Yine mi kalktı ya? Oğlum bir git lan. Loot da yaptırmadı ha. Bu açılmıyor mu? Mermi kalmadı ya. Üf, anahtar lazım.
I can't believe Cassandra caused all this mess.
Yine geldi. Tipine ettiğim yine geldi. Ben bir şey yapmadım abla. Abla şu loot'u alayım. Abla lütfen abla.
Squeeze the blood out when they're alive, and it's that much sweeter.
Abla sal ya. Bir dakika. Buradan gidecek mi? Yok, oradan gidilmeyecek. Abla lütfen. Ammo craftlayayım. Vallahi iyi dedin abi. Tamam. O değil de. Ah süper. Lan çıksana.
Which tools do you prefer?
Bu ne bu ne? Aç şurayı, aç şurayı.
Where are you going, little one?
Nereye gidiyorsun küçük?
Bu muydu o? yirmi iki dakikada bitti. Bu kadar oynatıyor ya. Son bir demo daha çıkacak. İkisinde mi çıkacak ne bir hafta sonra? Ay ay.
As the midnight moon rises on black wings, we await the light at the end.
Ay.
In life and in death, glory to Mother Miranda.
Ölüm ve yaşamda. Miranda ana. Vallahi çıksa da oynasak ya.
Quit your whining. We're almost there.
Rose, where are you?
Hello. If there are any survivors out there, come to my... to Louisa's house near the fields.
Tamam sal ya. Biliyoruz zaten. Sal. Zorla izletiyor musun?
Oh no. They're coming. Who is? What the hell was that?
Stop shouting. You'll draw the monsters.
Tell me what is going on around here.
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us.
You escaped my little brother's idiot games, did you?
Abi görüşürüz. Ma niga.
Let's see how special you are.
<laughs> Mehmet abicim görüşürüz.
Is this all that's left from your entire village?
Eyvallah, sağ olasın.
All that's left? There is no one left!
We can bust out with this.
Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin.
There is no safe! Every sorry bastard out there has been ripped in half.
Silaha bak, şey
Tomorrow we'll all be dead.
şey var. Semi sniper falan var.
No, let me go!
Chris? What the hell? Why?
Ethan Winters.
Ethan Winters. Mister Winters.
Zonaptik.
Ethan Winters. Welcome.
Zonaptik chatten yazsana kimsin? Nickler farklı olunca.
Get off of me!
Stay the fuck down!
I gotta say, I'm surprised you made it this far. It'd be a shame if something happened to you now.
Brom geldi ya.
You killed Mia. Now do me and finish the job.
Bu kadar ya. Kısa sürdü. Şimdi bir tane de Village kaldı. Ha bir dakika. Castle'ı oynadık. Şimdi Village Castle çıkacak. Şeyde ikisinde çıkacak. altmış dakika, işte bir saatlik şey olacak onun. Oynama süresi olacak.